Baraj 25. bölümde neler olacak, neler bitecek, efsane sahneler bizleri mi bekliyor? Her şeyi bu videoda açıklayacağım. Videoya geçmeden önce Baraj dizisine destek olmak istiyorsanız alt taraftan kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz Baraj dizisine destek olmuş olursunuz.
Tülay oğlu öldükten sonra Nehir'i eve almak istemiyor ancak evin Nehir'in olduğunu öğrendikten sonra o eve gitme durumunda kalıyor. Nehir'in Tarık'la Nazım'dan intikam almak için hemen buluşup konuşuyor. Bu arada Bahar yatak odalarında Nehir'in küpesini bulup Nazım'a bunun hesabını soruyor. Nazım Nehir'le görüştüğünü inkar ediyor.
Yardım gecesinde Nehir içkiyi fazla kaçırır. Nazım'ın herkesin içinde Bahar'a kendisine aldığı yüzüğü taktığını gören Nehir koşup o yüzüğün kendisinin olduğunu söyleyip Bahar'ın parmağından zorla alıyor ve herkese Nazım'ın Bahar'ı değil kendisini sevdiğini haykırır. Hakan hemen onu alıp eve götürüyor. Kendisinden kalbi sıkışır ve hastaneye gider. Ona aldığı yeni yüzükle evlenme teklif eder. Bahar'a aldığı gelinliği giymesini ister. Nazım da damatlığı giyer ve nikah memuru gelip nikahlarını kıyar. Nehir'in Nazım'ın yanına Mert'in onun oğlu olduğunu söylemeye gider. Nazım ona Bahar'la evleneceğini söyler. Gece yaşadıklarının ne olduğunu soran Nehir Nazım'dan hiç beklemediği bir cevap alır.
Analizimizin sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Baraj dizisine destek olmak istiyorsanız alt taraftan kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz Baraj dizisine destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.